Merhaba sevgili arkadaşlar. Haftalık tarot yorumlarımız devam ediyor. Sıradaki burcumuz Terazi. Bakalım Terazi burcu ile ilgili hangi kartlar karşımıza çıkacak? Bu hafta için bakalım hangi kartlar gelecek Terazi burcu için. Evet. Kartlarımızı çekelim. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili Terazi Burcu. Kendi içinize dönmüşsünüz. Kendi içinizde bazı değerlendirmeler yapıyorsunuz. Hayatınızla ilgili kararlar verme aşamasındasınız. Kendi içinizde bazı şeyler düşünüyorsunuz. Belki burada bir bayanla konuşabilirsiniz. Birisiyle dertleşebilirsiniz. Ona bir sırrınızı açabilirsiniz. Veya onun sizinle belki konuşması gereken bazı şeyler olabilir. Burada siz birazcık böyle konuşmaya ihtiyacınız var. Birileriyle dertleşmeye, birileriyle görüşmeye, fikirlerinizi paylaşıp bunlarla ilgili konularda öğüt almaya ihtiyacınız var. Belki de birileriyle bir konuşmanız olabilir. Kendi içinizde bazı kararlar verebilirsiniz. Bunların ruhani bir şekilde bunu içinizde yaşıyorsunuz şu an. Kader çarkı var. Sanki çevrenizdeki kişilerden hem maddi hem manevi anlamda destek alacaksınız. Bakın arkasından dünya kartı gelmiş. İstediğiniz, yani daha kendinizi birazcık daha rahat, özgür hissetmek istiyorsunuz. Sanki böyle birazcık bu ortamdan uzaklaşmak, bir yerlere gitmek istiyorsunuz. Böyle bir ruh haliniz böyle birazcık rahatlamak, birazcık bulunduğunuz belki sıkıntılı ortamdan uzaklaşmak istiyorsunuz. Belki bir tatil istiyorsunuz. Böyle bir hani böyle bir sıkıntılı durumlardan kurtulmak istiyorsunuz. Rahatlamak istiyorsunuz. Geçmişe takılı kalmadan ilerlemeniz ve pozitif enerjiyle hareket etmeniz sizin yararınıza olacak. Yani düşündüğünüz konularla ilgili artık rahatlama anlamında pozitif enerji yüklemeniz gerekiyor kendinize. Bu durum da sizin daha iyi, daha rahat hareket etmenizi sağlayacak. Birazcık hani böyle huzurlu, daha rahat olacaksınız. Yani daha istediğiniz şeyleri elde edeceksiniz bu durumlarda. Dünya kartı çok güzel bir kart çünkü hayatınızdaki olumlu gelişmeleri gösteriyor. Güzel gelişmeleri gösteriyor.
Belki birazcık da hani takdir görmek istiyorsunuz çevrenizden. Güneş kartı çok güzel, Kılıç Kralı. Evet. Yani çevrenizdeki kişilerden de takdir görmek istiyorsunuz. Eşiniz olsun, partneriniz olsun, ailenizden olsun. Onlardan da birazcık böyle hani takdir edilmenizi istiyorsunuz. Güneş kartı çok güzel, olumlu, karşınıza güzel fırsatların çıkacağı, olumlu gelişmelerin olacağını gösteren, mutlu hissedeceğiniz, kendinizi mutlu hissedeceğiniz bir zamana geçiş var. Kontrollü giden bir süreçtesiniz. Her durumda, yani özellikle ikili ilişkilerinizde birlikteliğinizle ilgili kontrollü bir süreç içerisinde yaşıyorsunuz. Ciddiye giden bir birliktelik veya bir arkadaşlık veya yeni bir durum söz konusu olabilir. Ciddiye adım atabilirsiniz. Ciddiyete adım atabilirsiniz. Kılıç Kralı sizin destekleyen kişiler var etrafınızda. Özellikle aile büyüklerinden bir kişi tarafından sizi her şekilde, yani her durumda arkanızda çok büyük destekçiniz. Ve yine aynı şekilde Azize kartı da var. Bir kadın tarafından da çok güzel destek, aileniz, eşiniz, aileniz, arkadaşlarınızdan da çok büyük destekler alacaksınız. Belki bir karar aşamasındasınız. Bununla ilgili onlardan da size çok güzel destek var. Bakın dünya kartı var, güneş kartı var. O kadar olumlu ki. Maddi anlamda da rahatlama söz konusu. Dengeleyen hayatınızda belki işinizle ilgili, ortağınızla ilgili, eşinizle ilgili durumlara dengeleyen taraf siz olacaksınız. Bu iki her konuda iş, aile, eş, yani her konuda kendiniz bu hafta dengeleyen taraf siz olacaksınız. İlişkilerinizde de dengeleyen taraf siz olacaksınız. Yani karar verme aşamasında verilecek kararlarda, iş konusunda verilecek kararlarda dengeyi siz kuracaksınız. Yani adımları, önemli adımları siz atacaksınız. Aynı şekilde ilişki durumunuzda da önemli adımları siz atacaksınız. Her şeyde bir adım önde olan siz olacaksınız ve güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. Güzel kartlar çıktı. Çok güzel kartlar çıktı Terazi burcuna bu hafta. Yeni gündemler, yeni durumlarla karşılaşabilirsiniz. Hayatınızda yeni farklı şeyler olabilir. Güzel güzel gelişmeler var. Güzel karşılaşacağınız durumlar var ve bunlar sizin gerçekten kaderinizi etkileyecek şeyler. Evet sevgili Terazi burcunun da kartlarını elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.